Ailenizin kanalında ailenize özel bir fırsat Tuna Shopping T V ekranlarından geliyor. Evren imzasını taşıyor seramik tencerelerimiz beş parçadan oluşuyor sevgili izleyiciler. Sağlıklı beslenmenin ilk şartı yemeklerimizi sağlıklı bir şekilde pişirmek. Sağlıklı yemekler için doğru tencereleri tercih etmek gerekiyor. Doğru tencereler nerede? Tam karşınızda. Efendim harika bir de fiyatı var. Bunu da unutmayalım. yüz kırk dokuz T L'den gelecek. Dışarıda fiyatlara baktığınızda perakende fiyatımız iki yüz otuz beş T L sevgili izleyiciler. Tuna Shopping T V farkı ile yüzde otuz altılık bir indirimle karşı karşıyasınız ve bu özel fiyat sadece yüz kırk dokuz T L'den sizler için geliyor. Ürünümüzün detaylarına bakalım. Neden evren kalitesini tercih edeceğiz? Öncelikle sevgili izleyiciler, seramiğin doğal maddesinin kil olduğunu biliyoruz değil mi? Maddesi, ham maddesi bildiğimiz doğal kil. Dolayısıyla sağlık açısından ilk dikkatimizi çeken detay bu. Sonrasında çevre dostu. Hepimizin bildiği ve şu son zamanlarda halk arasında dolaşan bir nanoteknoloji terimi var değil mi? Çevre dostu, yani düşük karbondioksit salınımı nedeniyle çevre dostu tencereler ve yiyeceklerimizi pişirirken sevgili izleyiciler özellikle et, balık, tavuk ürünlerinde ve sebzelerde yiyeceklerimizin besin değerleri, vitamin değerleri bizim için çok önemli. Neden? Pişirdiğiniz yemeklerde yanlış tencere kullanımlarında fazla su kullandığınız için haşlama veya pişirme yöntemi hiç fark etmez. Besinler kendi doğal değerlerini kaybediyorlar. Yani çocuklarınız için aslında sağlıklı diye pişirdiğinizi düşündüğünüz yemekler sadece damağınızda lezzet bırakmaktan ibaret. Faydası yok. Ne yapacağız? Doğru tencereleri tercih edeceğiz. Doğru besleneceğiz. Aşırı ısıya dayanıklı, termal şoklara dayanıklı, ısınmaya karşı, hani biz ocak üzerinde yan yana iki tencereyi koyar yemek pişiririz, kulplar çok çabuk ısınır ya. Evren kalitesinde bu karşınıza çıkmayacak. Oldukça ısıya dayanıklı kulplar tercih edilmiş. Seramik dendiğinde akla gelen önemli bir isim var. Weilburger, Alman markası ve seramika tercihiyle, seramika kalitesiyle seramik karşımıza çıkıyor. İnternet üzerinden bu söylediğim terimler karşılığında hemen bir bakabilirsiniz, bir göz gezdirebilirsiniz. Karşınıza çıktığında, detayları okuduğunuzda Özlem Hanım evet seramik bu kadar önemliymiş diyeceksiniz. Çünkü şöyle bir geriye dönüp bakalım nelerle yemekler pişiriyorduk. Çelik tencereleri kullanıyoruz. Olmazsa olmazımız yine evde mutlaka olacak ama biliyorsunuz teflon tencerelerin oldukça tehlikesi var. Çizildiği anda artık kullanılmaz hale geliyorlar. Çünkü kanserojen etkileri yemeğe karışımları nedeniyle maalesef ki beraberinde çok önemli ciddi hastalıkları getirebiliyor. Cam kapaklar bizden, bizler için önemli bir detay. Yemeğin aşamalarını kapağımızı kaldırmadan izleyebiliyoruz. Yemek buharla piştiğinde lezzet kazanıyor. Seramik kalitesi olduğu için de az yağ kullanmanız yeterli olacak. Sadece bir kaşık yağ ile tencerenizi yağlamanız ve yemeğinizi pişirmeniz söz konusu. Normal tencerelerde hani böyle yemek yapışmasın diye fazla fazla yağ koyardık ya. Aslında biraz da yağın fazla olması damak lezzetine de hitap eder ama maalesef ki sağlık açısından tehlikelerini düşündüğümüzde az yağ ve doğru beslenme beraberinde gelecek. Yemek pişirme esnasındaki fazla gelen buhar zaten delik üzerinden uçup gidecek. Doğru besleniyoruz. Doğru beslenme için doğru tencereleri tercih ediyoruz. Evet, bu kadarla kalmıyor sevgili izleyicilerimiz. Dış yüzey. Emaye üzerine e, porselen kaplama. Yine dikkatimizi çeken kısımlardan birisi bu. Isınma ve ısının eşit dağılımı. Tabana bir bakalım. E, seramik olması nedeniyle sevgili izleyiciler ve alt bölümdeki şu kabarıklıklar üzerinde ısının eşit bir şekilde tabana yayıldığını göreceksiniz. Çelik tencerelerde böyle bir detay yok, biliyorsunuz ki ısı eşit olarak dağılmıyor. Porselen kaplama, seramik iç yüzey, ısının eşit dağılımı ve dolayısıyla yemeğinizin dengeli olarak pişmesi söz konusu. İşin bir de temizlik kısmı var. Hani mutfakta dibi tutan tencereleriniz mutlaka olmuştur. Pilav pişirirken özellikle biraz şöyle bir oyalanıp da yemeği unuttuğunuzda pilavın altı tuttuğu anda ne yapıyorsunuz? Artık ya yenmez hale geliyor ya da üst bölümünü bir sıyırıp ne yapıyorsunuz? Servis yapıyorsunuz. Geriye kalan kısımda temizlik söz konusu. Artık böyle deterjanla, efendim e, tellerle, bulaşık süngerleriyle tencere ovma derdine son veriyoruz. Seramik yapışmaz özelliği sayesinde tencerelerinizde öyle bir risk söz konusu olmayacak ve temizlemesi kolay. Sadece sıcak su yeterli. Sıcak suyla birlikte tencerelerinizi rahatlıkla temizleyebileceksiniz sevgili izleyiciler. Seramik en önemlisi. Bakın az önce de söyledim. Ben bütün detayları sizlerle paylaşıyorum, paylaşmaya çalışıyorum. Ama az önce söylemiş olduğum iki isim, iki farklı isim dikkatinizi çekmiştir. Ne demiştik? Wild Burger firmasının seramika kaplaması. Yani dolayısıyla dünyada hatta sanıyorum e, üçüncü sırada falan yer alıyor olsa gerek. O kadar çevre dostu, o kadar sağlıklı yiyeceklerimizin besin ve vitamin değerlerini kaybetmeden, fazla yağ kullanmadan yemeklerimizi sağlıklı bir şekilde pişirmemize yardımcı olacak.
Mutfakta evren kalitesiyle seramik tencereleriniz olduğu sürece sevdiklerinizle lezzetli bir yemek yiyebileceksiniz. Çeyiz hazırlığı yapan sevgili izleyicilerimiz için muhteşem bir fırsat. Hani bazı yeni gelinlerimiz ben yemek yapmayı pek bilmiyorum diyebilir ekran başında. Efendim bu anlamda Evren size yardımcı olacak. Evren kalitesi yardımcı olacak. Nasıl ki dibi tutmayan tencerelerde yemek pişirmek oldukça kolay olsa gerek. Pilavı efendim dibi tutmadan pişirebileceksiniz. Tavuğunuzu, köftenizi, etinizi yapışmadan pişirebileceksiniz. beş parçadan oluşuyor ve sadece yüz kırk dokuz T L'den sizler için geliyor. Tuna Shopping T V farkıyla geliyor. yüzde otuz altı indirim. Farklı markalarla, muadillerle kıyasladığımızda iki yüz otuz beş T L fiyatları görmemiz mümkünken sevgili izleyiciler sizler için sadece yüz kırk dokuz T L ödeme kolaylıkları ile birlikte geliyor. Kredi kartı avantajıyla geliyor. Çeyiz hazırlığı yapıyorsunuz. Her şeyi düşünmek durum-, durumundasınız ve dolayısıyla biraz bütçenize uygun ürünleri tercih etmeniz gerekiyor. Bütçenize uygun yüz kırk dokuz T L ile sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş ürüne sahip olmak efendim bu kadar kolay. İnternet başındaki sevgili izleyicilerimiz için w w w nokta tuna shopping t v nokta com'dan online olarak siparişinizi gerçekleştirmeniz mümkün. Sevgili izleyiciler, unutmamamız gereken bir ayrıntı daha var. Hani Özlem Hanım, tavanın kapağını göremiyoruz. Tencerelerde kapak var ama tavada nerede dediğinizde efendim ortak kullanım amacıyla tek kapak tercih edilmiş ve yine büyük tenceremizdeki kapağımızı tavamızda kullanabiliyor olacağımızı görüyoruz. Çift tencere mutfakta tabii ki fazla yer kaplamadan, mutfak dolaplarınızda fazla yer kaplamaması amacıyla bu şekilde kullanım bizler için çok daha pratik olacaktır. Bizden size özel bir fırsat, sizden sevdiklerinize güzel bir hediye olsun. Efendim iyi günler de kullanın. Ürünlerimiz, fırsatlarımız devam ediyor. Tuna Shopping T V ekranlarında kalın.